Aha! Bizim reklam yayınlanmış Leman ya.
Aa, hadi şimdiden hayırlı olsun hayatım. Hangi kanalda açıp izleyelim?
Show T V'de hayatım, ana haberde.
Şov kaçtaydı?
yirmi dört, yirmi dört. Hı.
E çıkmadı Kayhan.
Ya Leman, ben sana yüz kere mi anlatacağım ya Allah aşkına? Dedim ya sosyal medyada analı kızlı bizim ürünleri tanıtacaklar diye.
Ha, aman ben anlamıyorum öyle işlerden.
Gel gel, gel göstereyim sana. Gel hayatım gel.
Geleyim madem.
Gel şimdi otur.
Göster bakayım.
Merhaba arkadaşlar, bugün annemle bir ürün denemesi yapacağız.
Ne yapıyor şimdi bunlar böyle?
E bizim ürünün tanıtımını.
Tövbe estağfurullah, tövbe.
Bak gelin bu işi var ya gerçekten biliyor ha. Ya kıza boşuna para vermiyorlar. Helal olsun ona ya.
Gelin deyip durma şu kıza. Ağzından yel alsın. Rabbim yazdıysa bozsun.
Ya Metehan kıza yüzük takmış. Rabbim bozsun, yel alsın falan diyorsun ya.
Hiç o işler belli olmaz Kayhancığım. Gelin ata binmiş, ya nasip demiş.
Öyle diyorsun yani.
Aynen öyle. E hadi kızı anladım. elli yaşında kadına yakışıyor mu böyle hareketler?
Ya ekmek kapısı ya.
Aman kapat kapat, gözüm görmesin.
Neyse ya. Yarın ben şu bizim komisyon işi için bir arayayım da. Bakalım ne olacak. Şöyle güzel bir uyku çekeyim ben ya. Ha?
Şükür Kayhan, şükür.
Şükür şükür.
Ben Kıvılcım ablayla da konuştum. Ne kadar ciddi olduğumuzu babama anlatır o. Merak etme sen.
Bazen baban istemiyor gibi konuşuyorsun, bozuluyorum.
Ya hayır aşkım, ne alakası var ya? Onun için mi söyledim ben? Yani adam da haklı olarak korkuyor yaşımızdan dolayı.
E kendisi senin yaşlarındayken annemle evlenmek istiyormuş.
Nasıl yani? O ne demek?
Evet, geçenlerde annem anlattı. Tabii annem o zaman evlilik falan düşünmüyor yani. Hayallerinin peşinde. Basmış gitmiş yurt dışına.
Ciddi ciddi evlenmeyi mi düşünüyormuş babam?
Evet.
Babam.
Evet.
Allah Allah, bak bilmiyordum bu hikayeyi. Evlenselerdi nasıl olurdu acaba? Biz nasıl olurduk?
Aa, Kayhan abi arıyor.
Ne alaka?
İşle ilgilidir.
Aç bakayım.
Alo Kayhan abi, nasılsınız?
İyiyim Ezgi'ciğim. Sen nasılsın? İyisindir. Annen nasıl? Afiyettedir inşallah.
Evet evet gayet iyiyiz. Metehan'layız şimdi. Onun da çok selamı var.
Süper. Aleykümselam. Sen de çok selam söyle. Ee, etkileşimler nasıl Ezgi'ciğim? Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Reklam seyrettim. Süper olmuş. Devamı gelir mi dersin?
Yani Kayhan abi, ben sizi kırmamak adına aslında bir seferliğine kabul ettim. Annemle de çok güzel bir anı oldu ama ben devamını getirmek istemem açıkçası. Yani benim hedef kitleme pek uygun değil.
Yapma ya. Kitlene mi uygun değil? He. Ya peki benim şu komisyonu alacağım değil mi? Ya o iş tamamdır herhalde.
<laughs> Tabii tabii ki. Ee, ben yarın ilgileneceğim. Size iyi akşamlar. Leman Hanım'a da sevgiler, <laughs> saygılar.
İyi akşamlar Ezgi'cim. Sen de çok selam söyle annene falan, tamam canım. Hadi, hadi, hadi bay bay.
Komisyon. <laughs> Ne dedi ya şimdi?
Ne diyor?
Öyle reklamı izlemiş, çok beğenmiş. Tatlı adam ya.
Çok tatlı.
Evet.